Araştırmalar yaparken bir gol dakikası dikkatimi çekti. Bunun üzerinde bir çalışma yaptım. Hatta dün akşam iki tane maç aldım. Biri tabi bu maçları oynanırken aldım arkadaşlar. Canlıdan aldım, yani maç başlamadan önce değil, başladıktan ve gol atıldıktan sonra aldım. İlk olarak Malatya'yı aldım. Nasıl aldığımdan bahsedeyim arkadaşlar size. Gol dakikası var. Bakın bu gol dakikasına göre maç 0 bitiyor. Bunu siz de kendiniz de bakabilirsiniz. Ben de notlarımı alıyorum. Not aldıktan sonra bunu sizlerle paylaşacağım. Gol dakikası var arkadaşlar. İlk yarı bitmeden mesela Malatya maçında deplasman gol attı 45. dakikada. Bakın arkadaşlar, diğer dakikalara bakmıyorsunuz. 45 ve 45 artıya bakıyorsunuz. 45. dakikada ilk yarı kim gol atar, maç ilk yarısı öyle biterse ikinci yarı 0 olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bunu dün akşam ilk Malatya Spor maçında denedikten sonra Levante Barcelona maçı başladı. Bunda da deneyeyim dedim. Bunda da gol dakikası 25 ve 26. İlk gol dakikası ilk. Ve bu golden sonra 10-15 dakika sonra eğer diğer golü de ilk golü atan atıyorsa bu maç ya 2-2 bitiyor. Ben bu maçı 2-2 tahmin etmiştim. 2-2 biter diye düşünmüştüm. 2-2 oldu. Daha sonrasında 3-2 olunca ben umudumu kestim bu maçtan. Dedim ki ya, dedim 0 bitmez. Bakın burada 0 vermişim. 7.50 oran var. Ama maç 3-3 bitti. Arkadaşlar bu iki gol dakikasına dikkat edin. Bakın ilki 25 veya 26. dakikada olacak ilk gol veya 45. dakikada olacak veya 45 artıda. Diğer dakikaları almıyorsunuz arkadaşlar. Bunların notlarını almaya devam ediyorum. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Sadece canlı için geçerli. Çünkü ilk golden sonra bahis alınıyor. Hepinize kolay gelsin. Bol şans.